Kıymetli takipçiler, Aksaray Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alpay Arıbaş'la birlikteyiz. Kendisi hem Aksaraylı hem de üniversitemizin, aslında genç üniversitemizin dördüncü rektörü. E, göreve başlayalı sekiz ayı geçiyoruz yavaş yavaş. Kendisiyle bu sekiz aylık durumu aslında kısaca özetleyeceğiz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun bir kez daha.
Teşekkür ederim. dokuz ay oldu.
Bir Aks- dokuz ay oldu. Bir Aksaraylı olarak daha önceden Aksaray Üniversitesi'ni takip ediyor muydunuz?
Bir Aksaraylı olarak Aksaray Üniversitesi'ni takip etmeye çalışıyordum ama benim branşım gereği tıp doktoruyum, kardiyoloğum, aynı zamanda yöneticilik görevlerim de vardı Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. Dolayısıyla çok fazla zamanım olmamakla birlikte takip etmeye çalışıyordum. Aksaray'a geldiğim zaman kampüsü gezmeye, görmeye çalışıyordum. Yani biraz bilgim vardı ama çok net değildi açıkçası.
Peki göreve başladınız, dokuz aylık süreci geride bıraktınız. Kendi kadronuzu oluşturabildiniz mi? Kendi arkadaşlarınızı seçebildiniz mi?
Ben dediğim gibi geldiğimde Aksaray Üniversitesi'ni kısmen biliyordum ama çok fazla yakından tanıma şansım olmadığı için mevcut işleyen düzenin olduğunu gördüm. Geldiğimde altyapısı kurulmuş, gayet güzel işleyen sistemi olan bir e, üniversite buldum. Bu üniversitenin daha ileri seviyelere ulaşması, akademik seviyesini, kapasitesini artırması yönünde ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Veya benden önceki rektör hocalarımızın yapmak isteyip de görev süreleri sebebiyle yarım kalmış olan işleri varsa onları nasıl tamamlayabiliriz? Yeni ilaveler neler yapabiliriz konusunda çalışmalar yapmaya çalıştım. Bu açıdan öncelikle tabii ki iyi bir ekibe ihtiyacım vardı. Ee, önce mevcut ekipteki hocalarımızla, mevcut arkadaşlarımızla genelde devam etmeye çalıştım. Yakın kadrom hariç yakın olarak rektör yardımcılarını kastediyorum, genel sekreteri kastediyorum. Onları ilk etapta yakın bir şekilde araştırıp çevremi kurdum, ekibimi kurdum. Daha sonra mevcut hocalarımızın yönetim aşamasındaki müdürlerimiz, dekanlarımız, anabilim dalı başkanlarımız, bölüm başkanlarımız gibi mevcut hocalarımızı, hocalarımızın devam etmesini, mevcut görevlerine devam etmesini rica ettim. Sağ olsunlar büyük bölümü kırmadılar, görevlerine devam ettiler. Bu süre içerisinde de ben de bu hocalarımız neler yapmışlar, bundan sonra neler yapabilirler veyahut onlara alternatif birileri olabilir mi? Bir kan değişikliği bazı alanlarda gerekebilir mi? Buradan ne gibi faydalar sağlayabiliriz üzerinde yorumlar yaparak, araştırarak, kafa yorarak bazı değişikliklere gittim. Gitmeye de devam ediyorum. Bundan sonra da devam edeceğiz bunlara. Kendi ekibimiz aslında üniversitedeki hocalarımızın hepsi kendi ekibimiz. Hepsi bizim arkadaşlarımız. Hepsi bu ülkenin evlatları. Büyük çoğunluğu hatta Aksaray'ın kendi evlatları. Güzel çalışmalar yapıyorlar ama bazen takdir edersiniz ki zaman içerisinde yılların getirdiği bir yorgunluk olabiliyor veya zaman körlüğü olabiliyor. Bazı şeyleri fark edemeyebiliyor insanlar aynı işlerde çalışırken.
O yüzden bazı alanlarda kan değişikliğine gitmek ihtiyacı oldu, olabiliyor, olabilecektir. Bundan sonra da o yönde değişikliklerimiz olacaktır. Fakat şu an itibariyle kurmuş olduğum rektörlük açısından rektör yardımcılarım, genel sekreterim, bazı dekan arkadaşlarımla çok uyumlu çalışıyoruz ve çok iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Ekibime güveniyorum. Dinamik, bilgili ve hep iyi niyetli insanlardan oluşuyor. Bu arada mevcut tıp fakültemizin dekanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Gül hocamız buraya zamanında çok emek harcamış birisi. Ancak şartlar gereği artık daha fazla burada kalamayacağını, kendisinin memlekette ailesini çünkü belli ailevi sebeplerden dolayı getirememişti. Ailesini getirememesinden dolayı yorulduğunu ifade ederek ayrıldı. Onun üzerine biz yeni bir dekan hocamızı getirttirdik. Şu an hocamız göreve başladı. Hocamız çok başarılı, alanında son derece tecrübeli. Bundan sonra tıp fakültesinin ilerlemesinde çok büyük emeklerinin, katkılarının olacağına inandığım Profesör Doktor Servet Gölgeler hocamızı da ekibimize dahil ettik. Güzel bir şekilde çalışıyoruz, uyumlu çalışıyoruz.
Sayın Rektörüm, ülkemizde yüze yakın üniversitede teknoparklar var. Bu teknoparklardan bir tanesi de siz de çok önemsiyorsunuz, Aksaray Üniversitesi'nde kuruluyor. Bizim üniversitemizde, yani Aksaray Üniversitesi'nde kurulan teknoparkın diğerlerinden farkı nedir? Bir de sanayici ya da teknopark çalışmalarının işleyişi, sanayicinin uyum süreci, bakış açısı nedir Aksaray Üniversitesi'ndeki kurulan teknoparklar?
Aksaray Üniversitesi Teknoparkı daha henüz açılmadı malumunuz. Açılma aşamasında dediğiniz gibi hem şehrin bu konudaki büyük talebinin olduğunu görmem hem de Teknopark'ın Aksaray'a büyük katkılar sağlayacağına inanmam sebebiyle Teknopark'ın açılışını hızlandırmak benim önceliklerim arasında oldu. Çok yoğun çaba sarf ettik. Hakikaten böyle sekiz ay gibi bir sürede birkaç yılda alınacak bir mesafeyi kat ettik. Bu konuda emeği geçen özellikle Teknopark'tan sorumlu rektör yardımcım Yavuz Selim Çakmak hocama ve Teknopark müdürümüz Onurcan Türkan hocama bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. O ekipteki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hakikaten yoğun bir çaba sarf ettiler. Çok güzel bir çalışma sergileyerek şu anda Teknopark'ı açılacak hale getirdiler. Bu konuda Teknopark'ın yönetiminde bulunan diğer şehrin müteşebbislerinden ya da şehirdeki bize destek olan diğer partnerlerimizden de gayet memnunuz. Çok güzel çalışıyoruz. Bu bağlamda bize desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize, Aksaray Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza, Ticaret Borsası Başkanımıza, O S B Müdürümüze ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Onların da büyük destekleriyle, fedakarlıklarıyla çok güzel bir aşamaya geldik. Biz dedik ki binanın yapılması, Teknopark binasının yapılması büyük zaman alabilir, bir, bir yılı en az gözden çıkarmak gerekebilir. Biz bununla zaman kaybetmeyelim. Bir an önce müteşebbislerimizi Teknopark'la buluşturalım. Bu anlamda öncelikle E, bildiğiniz prefabrik binalarda e, açılış yapma çabası içerisine girdik. Büyük ölçüde yol kat ettik, bitirdik diyebiliriz, açabiliriz. Diğer peki şehirlerdeki teknoparklardan farkımız ne olacak? En azından şunu söyleyebilirim. Gerçekten katma değer ürünler üretebilecek bir altyapıya sahip hem akademik kadromuz var hem de şehrin ekonomik anlamda bu, buna hazır olduğunu görüyoruz. E, büyük firmalarımız var. Bu firmalarımız da istekliler destek veriyorlar. Teknopark'a katılmak için talepte bulunuyorlar. Mesela hani bazı yerlerde o şehrin dışından büyük şehirlerden gelenler oluyormuş. Biz özellikle Aksaray'ımızın kendi firmalarını önceledik. Bu da çok önemli Aksaray'a katma değer açısından. Yani gerçekten firmalar Teknopark'a ihtiyaç olduklarını, ihtiyaç duyduklarının farkındalar. Bir şeyler katabileceklerinin ve Teknopark'tan bir şeyler alabileceklerinin farkındalar. O yüzden özellikle Aksaray firmalarından büyük talep var. Biz de mümkün olunca Aksaray firmalarını önceleyerek bu e, girişimde devam ediyoruz. Bu arada binamızın içinde gerekli adımları tamamen attık. Üç boyutlu mimarisini hazırladık. Her şeyi hazır. Sadece Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızdan ödenek tahsis edilmesini bekliyoruz. O anlamda da bütün prosedürü biz çok hızlandırarak yerine getirdik. Artık ödeneğin gelmesini bekliyoruz. Gelir gelmez de ihalemize çıkacağız.
Çeşitli kurumlar üniversitelerin bilimsel çalışmaları hakkında makaleler yayınlarlar ya da bir sıralama kamuoyuyla paylaşırlar. Son günlerde Aksaray Üniversitesi ile ilgili bu tür kurumların yapmış olduğu çalışmalar var mı?
Var, var.
Varsa lütfen.
Yani biz Aksaray Üniversitesi olarak şu an yine bütün devlet üniversitelerinde göz önünde aldığımızda iki yüz sekiz üniversite arasında genelde altmış beş yetmiş bandında gezen bir üniversiteyiz. Bu da üniversitemiz olarak kötü bir derece değil, aslında iyi bir konumdayız. Fakat bizim yönetim olarak amacımız ilk otuzlara, ilk yirmileri zorlayabilmek, hatta ilk onları zorlayabilmek. Bu biraz zaman alacak belki ama hedefimiz bu. Buna başaracağımıza inanıyoruz. Bu konuda akademisyenlerimizi teşvik ediyoruz, öğrencilerimizi teşvik ediyoruz. İşte mesela en basit bir TÜBİTAK proje, daha doğrusu proje destek ofisi açıyoruz. TÜBİTAK projesi başta olmak üzere Avrupa Birliği projelerini de artırmak adına, akademisyenlerimize, öğrencilerimize her türlü desteği vermek adına çalışmalarımız devam ediyor. Bilimsel kuruluşlarla temas halindeyiz. İnşallah daha da ileri seviyelere taşımayı planlıyoruz.
Öğrencilerle aranız nasıl? yirmi beş bine yakın öğrencimiz var. Öğrencilerimizden biz sıkça sosyal etkinlikler ve üniversitedeki, üniversite içerisindeki hem Aksaray'daki hem de üniversite içerisindeki sosyal etkinliklerin azlığından, kısırlığından şikayet alıyoruz. Kendi adımıza, yani basın mensupları olarak. Öğrencilerle aranız nedir? Onlara buradan ne söylemek istersiniz? Var mı öğrencilerin sosyal etkinlikleri konusunda çalışma?
Biz öğrencilerimizi çok önemsiyoruz. Yani öğrencisiz okulun, her zaman öğrencilerim kendilerine de söylüyorum, çiçeksiz bir bahçeye benzetiyorum veya böyle renksiz bir tabloya benzetiyorum. Ben buraya başladığımda Ağustos ayıydı. Henüz üniversite açılmamış, öğrencilerimiz gelmemişti. Onlar gelmeden önce gerçekten böyle çok sessiz ve sanki boş, Yani böyle renksiz bir tablo gibi öyle ifade ediyorum ben yapıdaydı. Ama öğrencilerimizin gelmesiyle birlikte hakikaten büyük bir canlılık oldu. Sanki bir bahar geldi, güneş doğdu, çiçekler açtı, rengarenk oldu. Biz öğrencilerimizi o anlamda üniversitemizin en önemli, en önemli bireyler olarak görüyoruz. Onların varış, varoluşuna bağlı olarak biz varız. Bizim varoluş sebebimiz onların buradaki bulunmaları. O yüzden biz onların her birini anne babalarının bize göndermiş oldukları emanet, kendi evlatlarımız ve ülkemizin geleceği olarak görüyoruz. O yüzden hem onları akademik anlamda hayata çok iyi hazırlamak hem de sosyal anlamda hayata hazırlamak istiyoruz. Tabii sosyal hayata hazırlamanın yolu da daha çok biraz sosyal projelerden de geçiyor. Biz öğrenci topluluklarını bu anlamda çok önemsiyoruz. Mesela öğrencilerimizin e, toplulukların sayısını artırdık. Daha fazla topluluğa, daha fazla topluluk vasıtasıyla daha fazla aktivite yapabilelim diye. Onların e, ödeneklerini dört kat arttırdık. Daha fazla imkan sunalım diye. Dolayısıyla daha da fazla elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Şimdi önümüzdeki hafta içerisinde, yani ayın on üçünden sonra Bahar Festivalimiz var öğrencilerimiz için. Onun, orada da çeşitli etkinlikler, film etkinlikleri, sempozyumlar, konserler, yarışmalar düzenleyeceğiz. Ayrıca biz ihtisas üniversitesi olmamız hasebiyle sonbahar ayı içerisinde de bir spor festivali düşün, planlamayı planlıyoruz, açmayı düşünüyoruz inşallah. Yine bir etkinlik olacak. Elimizden geldiği kadar etkinlikleri canlı tutmaya çalışıyoruz. Tabii bu biraz da maddi imkanlarla da sınırlı. İster istemez özellikle şu depremden sonra ekonomik kriz içerisinde olmamız bütçemizin sınırlı olmasına yol açıyor ama sınırlı da olsa bütçemizi zorlayarak evlatlarımıza en iyisini sunmaya çalışıyoruz.
Aksaraylı olarak Aksaray Üniversitesi'nde rektörlük nasıl bir duygu?
O beni, o beni ziyadesiyle e, mutlu eden bir duygu. Bunu çok duyuyorum. Çok e, arkadaşlardan böyle sorular geliyor. Bu benim evim, burası benim memleketim. Yani yıllar sonra çocuklarım, torunlarım bile dedemin burada bir katkısı olmuş. Bu üniversitenin ilerlemesine şu hizmetleri de benim dedem yapmış dedirtebilirsem, benim kendi hemşehrilerim, bizim ilk Aksaraylı rektörümüz, ilk hemşehrimiz üniversitemize ilk defa şunu kazandırdı dedirttirebilirsem bu benim için büyük mutluluk olur. Gerçekten büyük zevk alarak, Aksaray'a hizmet etmekten büyük mutluluk duyarak yapıyorum görevimi.
Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.